Evet arkadaşlar, şu an Dönemeç Şelalesi'ne ulaştık. Merak ettiğimiz yerlerden bir tanesi. Gerçekten görülmeye değer bir atmosferi var.
Arkadaşlar merhaba. 16 Aralık 2023 bir kış günü ama bulunduğumuz ortam öyle demiyor. Burası çok güzel bir doğa olayına şahit ve biz de buraya ilk defa geliyoruz. Barış arkadaşımızla ve Hakan Bey'le birlikte. Yani kışın böyle bir ortamı burada bulabilmek bizim için gerçekten mucize. Suyun güzelliğine, beraklığına bakın lütfen. Yani Van'a yaklaşık 30-35 kilometre uzaklıktaki Dönemeç köyündeyiz.